Şimdi bir başka üslü sayılar sorusu var. Burada 3 üzeri x artı 1, 2 tane 3 üzeri x eksi 1 ve 3 üzeri x. Her birinde de ortak olan terim neyse onun ortak parantezine alınır. Şimdi yani her birinde ortak olan terimden kastım aslında kuvvetlerden en küçük olan x artı 1 mi en küçük, x eksi 1 mi en küçük, x mi en küçük diye baktığım zaman 3 üzeri 3 üzeri x eksi 1 en küçük olandır. Yani 3 üzeri x eksi 1 parantezine aldığım zaman x eksi 1'e 1 ekledim x, 1 ekledim x artı 1. Yani geriye sadece 3 üzeri 2 kalacak. Şimdi ikinci kısma baktığım zaman zaten x eksi 1 olduğu için burada kuvvetten herhangi bir problem yok. Sadece baş katsayısı var. Yani yanına sadece artı 2 gelecek. Sonra eksi koydum. Üçüncüye bakıyorum. Üçüncüde 3 üzeri x. 3 üzeri x, x eksi 1'den bir tane 3 fazlalığı var. Yani burada da o zaman 3 üzeri 1 ortak terim parantezinden geriye kalan ifade olacak. Geriye o zaman eşittir 72 dediğimiz zaman 3 üzeri 2 dediğimiz ifade 9 artı 2 olacak ve geriye sadece eksi 3 kalacak. 9'dan 3 çıkardım 6, 2 ile topladım. Burası 8 yapar. Şimdi 8'i neyle çarparsam 72 yapacak. Öyle düşündüğüm takdirde şuradaki ifadenin 9 olması lazım ki 9 çarpı 8 72 yapar. Yani 3 üzeri x eksi 1 dediğimiz ifade 3'ün ikinci kuvveti olan 9'a eşit. Tabanlar eşitse kuvvetler de eşit olmak zorundadır. O zaman x eksi 1 dediğimiz sayı 2 yapar. X dediğimiz sayı da 3 olarak bulmuş olurum. Yani doğru cevabımız Bursa şıkkında.